Selamünaleyküm kıymetli dostlar. Yeni bir YouTube videosu ile beraberiz inşallah. Bu YouTube videomuzda da yine sizler için ve akvaryum balıklarınız için oldukça faydalı olduğunu düşündüğüm bir konu hakkında bilgi vermeye çalışacağım inşallah. Bugünkü videomuzun konusu bakteri feeder dostlar. Bakteri feeder. Şöyle göstereyim size. Bunu çoğu pet shop, hani bazı pet shopların birçoğu veya birçok arkadaşımız, akvarist dostumuz bunu bakteri kültürü olarak biliyor ama bakteri kültürü değil bu dostlar. Bakteri kültürden kastım neydi? Akvaryumdaki balıklarınızın yaşayabilmesi için gerekli olan yararlı bakteriler vardır. Yararlı bakteriler. Bunlar akvaryumdaki zararlı amonya, nitratı balıkların yaşayabileceği bir forma getiriyorlar. O yüzden her akvaryumda yararlı bakteri olması gerekiyor. Bu yararlı bakterilerin besini oluyor bu. Yani yararlı bakteri değil, yararlı bakterinin çoğalması için gerekli olan besin bu. Bakteri feeder ismi bunun. Bunu akvaryumunuza kullandığınız zaman, yeni kurduğunuz akvaryuma kullandığınız zaman akvaryumdaki yararlı bakterilerin sayısını arttırıyor otomatik olarak. Neden? Yararlı bakteri zaten belirli bir oranda akvaryumda varmış, var diye kabul edelim. O yararlı bakterilere besin veriyorsunuz, yiyecek veriyorsunuz. Bu yararlı bakteri besini bu bakteri feeder. Bunu kullandığınız zaman yararlı bakterinin sayısı da artıyor. Arttığı zaman da yararlı bakteri kültürünüzü sağlam bir şekilde oluşturabiliyorsunuz. Mesela benim akvaryumum yeni kurulan bir akvaryum değil. Ama ona rağmen bakteri feeder'ı ben her su değişiminden sonra kullanıyorum değerli dostlar. Kullanmamın nedeni de su. Mesela ben su değişimi yaptığım zaman bu süngerlerini, pipo filtrelerini yıkadığım zaman belirli bir oranda tabii ki yararlı bakteri kaybımın olduğunu düşünüyorum. Düşündüğüm için de yani bir 10-15 damla, bazen 10 damla, tamamen göz kararı. Her su değişimi yaptıktan sonra ışıkları söndürüp 10-15 damla bundan döküyorum akvaryuma. Her su değişiminden sonra mutlaka eğer süngeri yıkıyorsam filtre süngerlerini, iç filtre süngerinin veya pipo filtrenin süngerini yıkadığım zaman bakteri feeder'ı kullanıyorum. Bunu da size öneriyorum. Yani balıklarınızda böyle keyifsizlik, böyle ne bileyim yorgunluk, halsizlik olduğu zaman Bilin ki akvaryumunuzun su değerleriyle ilgili bir mesele var. Bir mesele olduğu için bu balıklar keyifsiz. Yani akvaryumda ya nitrit ya amonyak bir artış, yani olumsuz menfi bir durum var. Bu menfi durumu ortadan kaldırdığınız zaman balıklarınızın da sağlığı, hareketi, keyfi yerine gelmiş oluyor. Bunu da zaten yararlı bakterilerinizin sayısını arttırarak yapabiliyorsunuz, biliyorsunuz. Bunu arttırmada birebir ilaç diyebilirim size. Yani her su değişiminden sonra pipo filtrenin ve iç filtrenin süngerini yıkadığım zaman bunu 10-15 damla akvaryumun ışığını söndürüp kullanıyorum. Zaten balıkların keyfi, huzuru, sağlığı da maşallah yerinde olabiliyor. Bunu size önerebilirim. Bunun kullanma talimatı da var. Kullanma talimatından da biraz bahsetmek istiyorum izninizle. Bakalım ne diyor? Burası İngilizce. Burası ne diyor? Nitrat ve fosfat tüketerek yaşamlarını sürdüren faydalı bakterilerin hızlı üremesini sağlayacak çeşitli besinler içerir. Yani dediğim gibi bu bir faydalı bakteri kültürü değil. Faydalı bakterilerin üreyebilmesi için gerekli olan besinleri akvaryum suyuna döküyorsunuz. Böylelikle faydalı bakteri sayısını da arttırmış oluyorsunuz diyorum. Ve devam edelim biraz. Bu faydalı bakterilerin akvaryum ortamında hızla üreyerek biyolojik temizlik işleminin gerçekleştirmelerini ve canlılar için doğal yaşam ortamı oluşmasını sağlar. Yani biliyorsunuz biyolojik temizlik de çok önemli. Biz ne kadar akvaryumlarımızı haftada bir temizliğini yapsak da akvaryumun içindeki nitratı, amonyağın sayısını da düşürmemiz gerekiyor. Seviyesini de düşürmemiz gerekiyor. Bunun için de en iyisi bakteri feeder diyebilirim size. Bunun dışında bayağı da reklamını yaptım bakteri feeder'ın. Gören de sponsoru sanacak beni. Ama tabii biz burada maksat para kazanmak falan değil. Hobici kardeşlerimize, hobici dostlarımıza veya hobici abilerimize kendi tecrübelerimizi paylaşmak. O nedenle açılmış bir kanal zaten bu. O gayeyle açılmış bir kanal. Tatlı ve tuzlu su akvaryumlarında sudaki nitrat ve fosfat seviyelerini düşürmekte çok etkilidir diyor. Yani bu ürünü ben kullanıyorum. Yaklaşık da nasıl söyleyeyim size? Son 2 yıldır daha aktif kullanıyorum. Ondan önce de kullanıyordum ama yeni kurulan akvaryumlarımda kullanıyordum. Ama son 2 yıldır her su değişiminden sonra belirttiğim gibi pipo filtremin ve iç filtremin filtresini yıkadığım için bir bakteri kaybı oluşacağını düşündüğüm için bu bakteri feeder'ı kullanıyorum. Zaten bunu kullanırken de burada ölçüleri yazıyor. Ne diyor?
100 litreye 2 günde bir 2 milimetre kullanılması tavsiye edilir diyor. Normal yükteki bir akvaryum için. Peki 2 miligram ne kadar yapıyor? 120 damlası 1 miligram diyor. Yani 40 damla damlatacaksın kısaca diyor galiba benim anladığım kadarıyla. Yeni kurulan akvaryumlarınızda eğer bakteri kültürü az da olsa oluşmuşsa bakteri feeder'ı kullanarak bakteri kültürünüzü tam anlamıyla oturtabilirsiniz kıymetli dostlar. Gerçekten sizler için güzel bir bilgi oldu. Bu videomuzda da bunu anlattım. Bunun gibi faydalı balık dünyası, akvaryum dünyası ile ilgili birçok video kanalımızda bolca mevcut ve olmaya da inşallah istikbalde devam edecek. Bununla ilgili, istikballe ilgili bu gayede bu tertiplerim var. O nedenle bu kanal sizler için akvaryum balıkları arasında açılmış en muteber kanallardan biridir diye düşünüyorum. Sizi de bu kanala abone olmaya davet ediyorum. Eğer akvaryum dünyasına ve balık dünyasına isteğiniz veya balık besliyorsanız hevesiniz varsa kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. Bir sonraki videolarda inşallah görüşmek dileğiyle. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Allah'a ısmarladık.